Her yıl milyonlarca kadın ve çocuk fiziksel, ruhsal, ekonomik ve cinsel istismara maruz kalıyor. Son yıllarda yapılan bir araştırmaya göre her yıl kırk milyon çocuğun cinsel istismara uğradığı tahmin edilirken, başta Amerika olmak üzere İngiltere, Almanya, Rusya ve Hindistan'daki cinsel istismar vakaları dikkat çekiyor. Son olarak bu listeye yaptığı bir reklam çekimiyle dünyanın en prestijli ve havalı markalarından biri olan bir moda firmasının reklam çekimiyle Fransa'da katıldı. Markanın son reklam çekimleri çocuk kıyafetleri için ayrılan kategorideki fotoğraflarda çocuk istismarı yaptığı ve B D S M ögelerini kullandığı gerekçesiyle sosyal medyada infial yarattı ve dünya basınında markanın boykot edileceği açıklandı. B D S M eski bir tanımlama olmasına rağmen yeni yeni duyulmaya başlandı. Bunun nedeni ise film ve dizi sektörü. Çünkü B D S M nedir ve B D S M nasıl yapılır gibi sorular Gri'nin elli tonu gibi filmlerin çıkmasından sonra çokça sorulur oldu. Fotoğraflara bakıldığında çocuk modellerin üzerindeki kıyafetlerde B D S M'ye yönelik bir takım işaretler görülüyor. Hatta fotoğrafların çekildiği yerde de B D S M ögelerini hatırlatacak bazı dekorlar bulunuyor. Çocuk modellerin poz verdikleri alanlarda yatak ve içki dekorunun vurgulanması, bir fotoğrafta da dekor amaçlı kullanılan kağıtların bir pedofili davasının belgelerinin olması bu iddiaları oldukça güçlendiriyor. Marka sosyal medyadaki tepkilerin ardından yayınladığı fotoğrafları kaldırdı. Ancak konuyla ilgili sorumlular hakkında nasıl bir işlem yapılacağı ya da işlem yapılıp yapılmayacağı hakkında henüz net bir bilgi yok. Bir diğer istismar haberi de Fransa'dan gelen haber kadar sansasyonel oldu. Güney Kore'nin Suwon Bölge Savcılığı, Squid Game dizisiyle tanınan aktör Oh Hae-sung'a cinsel istismar suçlamasıyla soruşturma başlattı. yetmiş sekiz yaşındaki oyuncuya iki bin on yedi yılının ortalarında bir kadının vücuduna uygunsuz bir şekilde dokunma iddiasıyla savcılık tarafından hakkında soruşturma başlatılmıştı. Polis bu yılın Nisan ayında soruşturmayı kapatmıştı. Ancak kadının itirazı üzerine soruşturma yeniden başlatıldı. Oyuncu iddiaları reddetse de Seul'deki Kültür Bakanlığı suçlamalar üzerine oyuncunun hükümetle ilgili oynadığı reklam filmini yayından kaldırdı. Görünen o ki her yıl taciz skandallarına yeni bir ünlü isim eklenmeye devam edecek.